Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cim birleşimlerimizin ilk bölümü. İki tane farklı cimimiz vardı. Bu ikinciler özellikle bu güzel. Şu biraz minik olmuş. İlk, ilk çeşit cimde de şu özellikle şu ilk açı çok dik bunlarda. Birazcık daha onların daha yatık olması gerekiyor. Bunu yaparken şöyle göstermiştim. Birazcık daha böyle başlayıp sonra bunun alt kısmını böyle yapmamız gerekiyordu. Yani şu ilk açıya bir dikkat edin. Diğer türlü şeyleri iyi. Biraz kaleminize göre küçük gibi. Ee, harfin şekli iyi. Bir de böyle bir bütün halinde ve aynı paralelde gitmesi lazım. Yani B'nin satırdaki tabana oturuşuyla Cim'in oturuşunun aynı hizada olması lazım. Bir de şu ilk dediğim gibi ilk harekete dikkat edelim. Evet, cim bu küçük kalmış bir. İkincisi e, bakın şu cim harfinin üst kısmı satıra paralel olması gerekiyor. Aşağıya doğru olmuş. E, bu biraz bu tarafa doğru da taşması lazım. Baştaki de çok küçük. İki nokta gelmeyecektir. Benim kalemim biraz sizinkinden şu anda kalın ama şuranın bir iki nokta gelmesi lazım. Şu daha iyi bakın büyüklük olarak. Sonra burayı bakın gene satıra paralel iki nokta biraz hafif kavisli. <clears throat> Hafif kavisli bir şekilde buraya geliyoruz. Sonra bakın buranın yüksekliği üç nokta. Burada birazcık bu tarafa taşması lazım. Sırt kısmı da birazcık geriye doğru taşıyor. Evet, çim dal iyi. Evet, çim ra. Şimdi orada da dikkat etmeniz gereken bir şey var. Cim kısmı iyi. Buraya kadar geldiniz. Cimden ra'ya geçişte küçük bir tırnak bıraktınız. Buradan itibaren ra'yı yapın. Yani bu aradaki geçiş sadece ince bir geçiş olsun. O inceliği aşağıya doğru uzatmayın. Ee, yani şu aşağıya doğru iniş yok orada başka bir geçiş için. Sadece B R birleşiminde de göstermiştim.
Bakın şöyle küçük bir tırnak bıraktık cimden ra'ya geçerken. Sonra tırnağın ucuna koyarak ra harfini yapmaya başlıyoruz. Çok uzatmadan ve bu aradaki geçiş de uzun olmasın. Sadece şöyle bir incelik var. Bakın şuradan kestiğimizde burada bir tane tek başına müstakil bir ra harfi var. Cimden ra'ya geçişi de hafif böyle bir kavisle sağlıyorsunuz. Çok güzel bir çanak olmuş. Sin çanağı. Sin mesafesi birazcık kısa. Birazcık daha uzun olmalı sanki. Çanak gayet güzel. Bu da iyi. Bu bakın bununla aynı büyüklükte olmalı. Biraz küçük kalmış. Eğimi falan güzel ama birazcık sanki büyümeli. Bir de dediğim gibi bu da sin harfi olduğu için bu aradaki mesafenin bir üç nokta uzaması lazım. Ondan sonra çanağı yapmaya geçiyorsunuz. Şuranın bir üç nokta gelmesi lazım bu tarafa. Evet, bunu satırın üzerine alacağız. Ee, satırın üzerinde olursa bunun çanak kısmı da iyi. Bu geçişler de iyi. Bu da cim iyi, sat e, iyi. Şu en son dat e, harfimiz bu. Dat kuyruğunu yaparken e, bu kuyruğun da böyle birbirine paralel ve dengeli olması gerekiyor. Hani e, bir tarafı çok dik, bir tarafı çok yatay değil de şöyle bunları şöyle ortalamak gerekiyor. Onlara bakarsınız. Hani şunlar birbirine paralel olsun. Mesela şu eğimle şu en son bıraktığınız tırnağın birbirine paralel olması lazım şunların. O olursa bunların gözleri falan iyi. Tığ da iyi. Evet. Bu cimleri yaparken dediğim gibi mantığımız şu. Önce şu hareketi yapıyoruz. Bunun şu açısına çok dikkat edin. Bazılarında dediğim gibi dik olmuş. Birazcık daha yatay olsun. Sonra alttan bakın düz eğimli bir çizgi geliyor sadece. Yani orada böyle çok e, kavis vermeyin altında. Şunda mesela tığda mesela biraz fazla kavisli görünüyor. Geliyorsunuz. Sonra buradan T harfini yapmaya.
T harfini burada yapıyoruz. Bu kadar. Şu alt kısmı dediğim gibi eğimli ama düz. Aşağıya doğru eğimli ama düz gelsin. Çok kavisli gelmesin. Evet, ayın harfinin şu baş kısmında bir problem var. Cim'in burada gözü de birazcık büyük. Bu ayın cimde olduğu gibi ayın karnının birazcık daha devam etmesi lazım. Böyle olursa bakın bu gayet güzel. Şimdi cim ayın yaparken böyle yukarıya doğru bir çıkış yapıyoruz. Hafif incelttik. Sonra bakın buradan sağa doğru gidip buradan geri geliyoruz ve ayın karnını yapıyoruz. Ayının başı birazcık daha böyle e, düz olsun. Eğimli kavis var ama bu çok yuvarlakça olmuş. Evet, F çok güzel. Baştaki cimin açısını da ayarlayıp burayı da düz gelirseniz bu F güzel. Evet, elinize sağlık. Ee, ilerisiyle birlikte bir kere daha yazı verelim. En azından hem cimleri öğreniyoruz. Devamı da ikinci bölümünü zaten yazacağız. Evet, cim gaf'la başlıyoruz ikinci bölümdeki birleşimlerimize. Sonra cim elif yapar gibi yapıp kef. Yine aynı şekilde cim elife çalıştığımız gibi. Bunları kaleminizle çalışırken noktalarını koyarak ölçün. Yani şu harfin şu boyu mesela dört nokta gelsin. Yani cim elif dedik ama buradan elifin boyu üç noktadır. Hani bağlantı noktalarıyla birlikte dört nokta. Kefin içi üç nokta gelsin. İşte gaf harfinin içi iki nokta gelsin gibi. Bunları siz çalışırken mutlaka noktalayın. Noktalayarak ölçülerini ve sağlamasını yapın. Ve cim lam birleşimimiz birazcık yukarıdan yapıyoruz. Lam harfi çünkü satırın üstünde kalacak. Tam ortadan birleşmesi lazım. Lam da sin ve sat çanakları gibi iki nokta içeriden, dışarıdan üç nokta genişliğinde olur. Cim mim yaparken ikinci çeşit cimden yapıyoruz. Gene iki nokta. Sonra küçük bir aşağıya tırnak bıraktık. Buradan sağa doğru mim harfi ve mim kuyruğu. Evet, yine İlk baştaki cimden cim nun. Bu ilk başladığınız şu hareketi ve onun açısını iyi oturtmanız lazım. Şu açı. Cim vav. Küçük bir tırnak bırakarak böyle bir cim H yapıyoruz. İkinci bir çeşit cim H de yuvarlak olan bir nokta yukarıda olsun. Şöyle bir cim H H de var. Burada üç tane harf var. Cim H ve ikinci H. Sonra cim lam elif. Elif'ten birazcık daha kısa çıkıyoruz. Sonra sola doğru bir kuyruk kısmını yapıyoruz lam elif'in. dört nokta kadar uzayacak. Aynı hizaya geldiğinde eğimi yeterli. Ve son olarak cim Y. Bu da ikinci çeşit cimden yapıyoruz. Gene Y'ye geçiş, bakın hafif bir kavisle ve Y harfi. Evet, e, cim elif'ten cim Y'ye kadar olanları yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.